iki bin on beş yılında popüler olmuş bu videoyu mutlaka görmüşsünüzdür. Bir adam bir kavganın ortasında dayak yiyor ve ardından öfkeli ama bir o kadar da komik bir tepki veriyor.
Yapacağınızın şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bu anlık sinirle verilmiş tepki kısa sürede sosyal medyanın diline dolandı. İnsanlar videoyu remixler yaptı, dublajlar ekledi ve milyonlarca kez paylaştı. Ancak zamanla video popülerliğini kaybetti ve unutuldu. Ya da biz öyle sandık. Peki size bu videonun aslında bin dokuz yüz doksan beş yılında çekilmiş bir amatör filminden bir kesit olduğunu söylesem, bu hikaye düşündüğünüzden çok daha ilginç. Bugün bu adamın kim olduğunu ve bu videonun nasıl bir internet efsanesine dönüştüğünü anlatacağım. Bu tarz araştırma ve hikaye videosu yapmak epey vaktimi alıyor. Eğer emeklerimin karşılığı olarak yüz bin aboneye doğru ilerlediğim bu yolda bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bu video iki bin on beş yılında popüler olsa da hikayesi aslında çok daha eskilere, bin dokuz yüz doksan beş yılına dayanıyor. Bu hikaye genç yaşlarında çalışmak için Almanya'ya giden, yıllar sonra memleketine dönen Sönmez Alev ile başlıyor. Sönmez abi genç yaşlarında ekmek parası için Almanya'ya gitmiş, orada uzun yıllar çalışıp hayatını kurmuştu. Fakat yıllar geçtikçe memleket hasreti onu bir ateş gibi yakmaya başladı. Sivas'ın bozkırını, o çocukluğundaki gezip tozlu dağları özlemişti. Nihayet bin dokuz yüz doksan beş yılında Almanya'daki düzenini bırakıp köklerine dönme kararı aldı. Almanya'dan dönerken yanına getirdiği şeylerden biri o dönem için büyük bir teknoloji olan video kamera olmuştu. Memlekete döndükten sonra Sönmez abi bu kamerayı yalnızca anı biriktirmek için değil, aynı zamanda hayalini gerçekleştirmek için kullanmak istedi. Hayali ne mi? Memleketinin tarihini ve kahramanlarını kendi bakış açısıyla bir filme dönüştürmek. Bu isteği Sivas'ın unutulmuş kahramanlarından biri olan Mustafa Bey'i onurlandırma fikriyle birleşti. Mustafa Bey Sivas Kalesi'nin komutanıydı ve bin dört yüz yılında Timur tarafından öldürüldü. Tarih kitapları Mustafa Bey'i pek anlatmasa da Sivas'ın yerlisi olanlar onun hikayesini iyi bilirdi. Sönmez abi de bu kahramanı unutturmamak için Malkoçoğlu adında verdiği bir amatör film çekmeye karar verdi. Film tarihsel bir hikaye gibi başlasa da oyunculardaki amatörlük ve doğal performanslar nedeniyle zamanla bir komedi şovuna dönüştü. Film dört bölüm halinde çekildi ve her bölümde farklı temalar işlendi. Bunlar Yeniçeri Ocağı, Yeniçeri İsyanı, Malkoçoğlu'nun esir düşmesi ve yıllar sonra konuşması gibi. Sönmez abi bu projeye oldukça ciddi bir şekilde yaklaşmış, filmi en iyi şekilde yapmak için büyük bir çaba göstermişti. Ancak oyuncuların köyden gönüllü birkaç kişi ve köydeki çocuklar tarafından üstlenildiği için sahneler beklenmedik şekilde komik bir hal aldı. İzleyenler için bu doğal performanslar filmin ciddi atmosferine mizahi bir hava katıyordu. Ancak Sönmez abi bu kadarla kalmadı. Beşinci bir bölüm olarak işin içine biraz da eğlence katmak amacıyla Tezek Reklamı adında bir parodi ekledi.
Bugün size ben bir tezahın şeyini tanımını yapacağım.
Bu reklam aslında filmin komediye evrilmesinin bir yansımasıydı. Film bin dokuz yüz doksan beş yılında tamamlandı ama Sönmez abinin kamerayla aldığı bu sahneler yıllarca tozlu kasetlerde kaldı. Nihayet iki bin on iki yılında bir şekilde internete yüklendi fakat asıl patlamasını iki bin on beş yılında yaptı. Özellikle hepimizin bildiği o meşhur sahne.
Kaldır hala. Hadi abi kaçalım lan. Bana. Yapacağınızın şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sönmez abinin anlık tepkisiyle internette fırtınalar estiren o an sosyal medyada bir viral haline geldi. Başta YouTube olmak üzere Dailymotion ve Facebook gibi platformlarda milyonlarca kez izlendi. Remixler yapıldı, capsler üretildi ve herkes bu sahneyi konuşmaya başladı. Ancak bu video herkesin gülüp geçtiği bir internet fenomeni olmaktan çok daha fazlasıydı. Altında Sönmez abinin yıllarca sakladığı memleketine ve tarihine duyduğu büyük bir sevgi yatıyordu. Peki yıllar sonra Sönmez abiye ne oldu? Sönmez abiyi bulmak beni biraz uğraştırdı ama sonunda ona ulaşmayı başardım. Önce gelin onu nasıl araştırdığımı ve sonunda nasıl ulaştığımı adım adım anlatayım. İlk olarak işe videonun orijinalini bularak başladım. Çünkü Sönmez abi iki bin on yedide verdiği bir röportajda videonun bir tanıdığı tarafından internete yüklendiğini söylemişti. Orijinal videoyu bulursam bu işi hemen çözerim diye düşündüm ama işler hiç düşündüğüm kadar kolay olmadı. İnternette orijinal videonun iki bin on bir gibi yüklendiğini iddia eden birkaç kaynak buldum. Bunun doğru olup olmadığını anlamak için iki bin ile iki bin on bir yılları arasındaki internet arşivlerini taradım. Ama ne yazık ki Sönmez abiye dair bu dönemde hiçbir ayak izi bulamadım. Benim bulabildiğim en eski kayıt iki bin on iki yılının Şubat ayına ait. Bu kayıt o dönem Türkiye'nin popüler sitelerinden biri olan Alkışlarla Yaşıyorum sitesine yüklenmişti. Hatta bu siteye filmin çekim hataları bile yüklenmiş. Ancak maalesef bu çekim hatalarına bugün erişmek mümkün değil. Orijinal video ile çekim hatalarını yükleyen kişiler farklıydı. Profil bilgilerini incelediğimde çekim hatalarını yükleyen kişinin Erzurumlu, orijinal video yükleyen kişinin ise Sivaslı olduğunu fark ettim. Bu bilgi beni doğal olarak Sivaslı olan yükleyiciye yönlendirdi. Orijinal video yükleyen kişi Kartalizme yirmi iki adlı bir kullanıcıydı. İlk başta bu nick bana hiçbir şey çağrıştırmadı. Ancak daha dikkatli inceleyince bu kişinin Beşiktaş taraftarı olduğunu anladım. Çünkü Kartalizma özellikle iki binli yıllarda Beşiktaşlıların arasında oldukça popüler bir grup ve web sitesinin adıydı. Hatta bunu doğrulamak için eski Beşiktaş forumlarına da baktım ve orada da bu kişiyi buldum. Nick'in sonundaki yirmi iki ise yaşını işaret ediyor gibiydi. bin dokuz yüz doksan doğumlu biri iki bin on iki yılında yirmi iki yaşında oluyordu. Yani büyük ihtimalle o dönem yaşını Nick'e eklemişti. Nick'i biraz daha araştırdığımda bir Instagram postu sayesinde bir Instagram hesabı buldum. Hesabın da adı Emre Emirhan olarak yazıyordu. Ancak mesaj attığımda herhangi bir geri dönüş alamadım. Bu noktada biraz tıkandım ama pes etmek yerine başka bir yola başvurdum. Sönmez abinin iki bin on yedide röportaj verdiği kanalı incelemeye başladım. Röportajlar o dönem Sönmez abinin bir ajansa çalıştığını ortaya koydu.
Görünüşe göre bu ajans Sönmez abiyle birlikte bir süre projeler yapmaya çalışmış ama kanal tutmayınca dağılıp gitmişti. Eski ajansların izini sürerek birkaç gün içinde iki numaraya ulaştım. İlk numara beni hemen engelledi ancak diğer numaradan geri dönüş alabildim. Fakat yazışmalar sırasında oldukça ilginç bir şey oldu. Yazıştığım kişiye sadece bu konuşmaları videoda kullanabilir miyim diye sordum. O da simitçi Burhan abi gibi mesajları teker teker sildi. Ama yine de bana Sönmez abiyle ilgili çok önemli birkaç bilgi de verdi. Öğrendiğime göre Sönmez abi iki bin on yedi civarında belediyede çalışıyormuş ve muhtemelen de hala orada çalışıyor. Ve en önemlisi bana Sönmez abinin nerede yaşadığını söyledi. Artık Sönmez abinin tam olarak nerede olduğunu biliyordum. O yüzden numarasını öğrenmek için son bir adım gerekiyordu. Bunun için yüz on sekiz sekseni aradım ve numarasını sorgulattım. Ve böylelikle Sönmez abinin telefon numarasını buldum. Hemen heyecanla bir mesaj attım. Ama maalesef Sönmez abi de beni engelledi. Artık engellenmek hayatımın bir parçası oldu açıkçası. Görünüşe göre artık sosyal medya ile ilgilenmiyor ve kendini bu ortamdan tamamen soyutlamış. Sönmez abiyle konuşamadım. Bu biraz üzücüydü ama yine de bu hikayeyi ortaya çıkartmak büyük bir keyifti. Çünkü bu sadece bir internet fenomeni değil, bir insanın memleketine olan sevgisini, hayalini ve emeğini ortaya koyduğu bir hikayeydi. Sönmez abi şu anda gözlerden uzak bir hayat yaşıyor olabilir ama onun küçük kamerasıyla kaydettiği bu anılar internette yaşayan bir mirasa dönüştü. Umarım bu hikayeyi sizin kadar o da sevmiştir.